Felek bahtiyar felek, talihi yaver felek. Felek bahtiyar felek, talihi yaver felek. Daha bin gün görmeden ettin ihtiyar felek. Elbet yüzün gülecek, bülbül güle erecek. Bu karanlık günlerin elbet sonu gelecek.
Milli Düşünce Merkezi YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yanımızda önemli bir konuğumuz var. Mağjan Cumabay'ın yaşayan ruhu olarak bilinen Feyzullah Budak bizlerle birlikte. Feyzullah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mağjan Cumabay'ın Uzaktaki Kardeşime adlı şiiri yazdı. seksen üç yıl sonra Feyzullah Budak Mağjan'a Cevap adlı şiiri yazdı ve çok güzel yorumladı. Bugün bizlere Mağjan Cumabay kimdir ve Türk dünyasındaki önemi nedir açıklayacak. Feyzullah Bey, söz sizde.
Mağjan Cumabay, Türklüğün ve Türk dünyasının en büyük şairlerinden biri. Hiç tereddütsüz bir şekilde ifade etmek mümkün bunu. Böylesine Türklüğüyle onur duyan ve böylesine Türklüğe onur katan insan çok azdır. Müthiş bir hayat yaşadı. Çok erdemli bir hayat ve çok onurlu bir hayat mücadelesiyle tarihimize geçti. Tek kelimeyle Büyük Atatürk'ün Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde güç kuvvet bulacaktır sözünde kastettiği ecdattan birisi. O kadar ifade etmek istiyorum. Mağjan Cumabay aslında gözlerini bu dünyaya esir bir vatanda açtı. Mağjan Cumabay dünyaya geldiğinde onun yaşadığı topraklar yüz yetmiş yıldan beri işgal altındaydı. Magcan bin sekiz yüz doksan üç yılında doğdu. Bugünkü Kazakistan'ın kuzey bozkırlarında bir kasabada. O doğmadan yüz yetmiş yıl önce bin yedi yüz yirmi üç yılından itibaren Rus Çarlığı bu toprakları işgale başlamış ve Kazaklar da buna dirence başlamıştı. Tam yüz yirmi üç yıl süren kanlı savaşlar, katliamlar, hileler, desiseler altında yüz yirmi üç yıl savaşıldı. bin sekiz yüz kırk altı yılında Rus Çarlığı o coğrafyada bir hakimiyet tesis edebildi. Bu tarih bile Mağjan'ın doğmasından elli yıl önce. bin sekiz yüz doksan üçte o doğdu. Halbuki işgal ve istila bin sekiz yüz kırk altıda tamamlanmıştı. Bunun için söylüyorum, şunun için. Hürriyeti yaşayarak görmüş bir şair değil Mağjan Cumabay. Hür olunmayan bir ortama doğmuş. Ama ilginç bir şekilde çok küçük yaşlarından itibaren bütün şiirlerinde hürriyeti ve özgürlüğü terennüm etmiş. Resmen ulusunun ve milletinin hürriyet meşalesi olmuş. Zaten Dede Cumabay, yani babasının babası, Baken Bey babası, onun babası Cumabay, soyadı oradan geliyor. Magcan doğduğu gün çadıra geliyor, onu kucağına alıyor. Çocuğun doğumundan sonraki o ilk duygusal anı beni de etkiliyor o duygusal an. Bunu bir doktora tezinde okudum. Bir an böyle çocuğun yüzüne baktıktan sonra ezanını okuyor, adını veriyor ve ani bir irkilmeyle çocuğu ellerinde havaya kaldırıp bu çocuğun Bu torunum bir gün benim adımı bütün dünyaya duyuracak diye bir şey söylüyor. Bu gizemli bir şey. Yani o gün onun söylediği şey birebir oluyor ve Mağjan Cumabay dedesinin soyadıyla bütün dünyaya onun adını hakikaten duyuruyor. Bugün her ne kadar yaşadığı yıllarda adının anılması, şiirlerinin basılması, ondan bahsedilmesi yasak olsa da Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra şimdi Mağjan Cumabay adı bayrak gibi dalgalanıyor. Caddelere, parklara, kütüphanelere, eğitim merkezlerine ismi veriliyor. Türkiye'de de var, Kazakistan'da da var. Magcan çok kuvvetli bir şair her bakımdan. Adeta mısrayı mızrak gibi atıp insanın yüreğine işleten bir şair. Kelimeleri o kadar ustalıklı kullanıyor. O bakımdan da Türk dünyasının ve Türklüğün en büyük şairlerinden biri olduğunu hep söylüyorum, iddia ediyorum. Şiirlerinde arslan gibi kükrüyor. Hep yüksek perdeden arslanım ben, heybetime kim dayanır? Kaplanım ben, bana karşı kim durur? Gökte bulut, yerde yelim gürleyen, yer kralı yele yenin kim sorar diyen bir şair. Gökte güneşim, aleme nur saçarım. Gönlüme koysam şimdi arşa uçarım. Ucu bucağı yok denizler gibiyim. Heyecanla dalgalanıp taşarım diyen şair. Bu söyleyiş size bir şey hatırlatıyor mu? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyen şairle çok benzer bir şeyi hemen hemen aynı yıllarda ve ondan habersiz olarak söylüyor. Çok ilgimi çeken taraflarından birisi Atatürk'le Türklüğe bakış konusundaki benzerliği. Atatürk'ün okuduğu kitaplar üzerine notlar yazdığını biliyorsunuz. Bazı bölümlere, boşluklara bildiği ve çok sevdiği bazı şiirleri yazıyor. Böyle okuduğu kitapların birisinde bir iki bölümün arasındaki boşlukta şöyle bir dörtlük yazmış. Medeniyet deme duymaz o sağır. Taş üstünde taş bırakma durma kır. Kafalarla dümdüz olsun her bayır. Atilla'nın oğlusun sen, unutma. Bu Gökalp'in bir şiiri aslında ama oraya yazmış. Atilla'nın oğlusun sen, unutma. Şimdi aynı şeyi Mağcan'da görüyoruz. Magcan şiirlerinde Hunlardan çok sık bahsediyor. Atilla malum Hunların hakanı. Bir şeyini daha bu vesileyle söylemiş olayım, özelliğini. Esaret altında olmasına rağmen, başında başka güçler olmasına rağmen boyun eğmeyen bir şair. Kendisiyle çağdaş, ondan önce doğmuş ve ondan sonra ölmüş. Çünkü Magcan çok genç yaşta, kırk beş yaşında kurşuna dizildi. Bir Rus şairi var. Dimitri Sergeyevich Mereyovski. Bu vicdanlı bir şair. Rus halkının ahlak bozukluğunu ve çevre halklara, çevre insanlara yaptığı zulmü onaylamayan bir şair. Şiirlerinin birisine şöyle başlıyor. Gözümüzü dikmişiz, ağarmakta olan doğuya bakıyoruz. Kederin ve gecenin çocukları olan biz, peygamberimiz gelmez mi diye bekliyoruz. Bakın, bir Rus şairi, bütün coğrafyaya hakim olan hakim milletin şairi ama kendi ulusunu eleştiriyor. Biz kederin ve gecenin çocuklarıyız. Günahımız çok. Acaba doğuya bakarak o aydınlanan tan yerinden bizi kurtarmaya çıkıp gelecek bir peygamber gelir mi, olur mu diye onu bekliyoruz. Dediği bu. Mağjan'ın buna verdiği cevaba bakın. Bu cevabı size okumak istiyorum. Notlarımın arasında vardı.
Evet, kaygılanma kör biçare. Aslında bu bir on iki kıtalık şiir de tek kıtasını okuyorum size. Kaygılanma kör biçare, çekme zar. Ben Hunoğlu, gözümde gün nuru var. Gelen benim, gelen benim, gelen ben. Günden doğan, Hun'dan doğan peygamber. Mağjan böyle bir şair. Yani önce bunu bilmemiz lazım. Bu bütün bunları da şunun için anlatıyorum. Mağjan'ın Türk Kurtuluş Savaşı için yazdığı şiirle ilgili bazı yanlış kanaatler var. Onu düzeltmek için yazıyorum. Mağjan'ın çok kısa bir bilgi vereyim. Hayatının yarısı zindanlarda geçti. Defalarca tutuklandı, içeri alındı. Bunun sebebi şuydu. Sovyet rejimi Mağjan'ın bu güçlü söyleyişini rejimin övgüsünde, rejimin propagandasında kullanmak istiyordu. Onu dönüştürüp bu gücü kullanmak istiyordu. O yüzden onu sık sık hapse, zindana, sürgüne, Sibirya'ya defalarca aldılar. Her seferinde değişirse, düzelirse, bunları değil de rejimi öven şiirler yazarsa serbest bırakılacağına dair umut verildi kendisine. Ama Mağjan bildiği yoldan hiç şaşmadı. Sonuna kadar adeta ölümün üzerine gitti. Kurşuna dizilmeden önce de kendisine Stalin'den bir mektup getirildi. Yani bu şiirleri reddeder, ben yazmadım, bundan sonra da yazmayacağım diye af dilerse affedilecekti. Orada söylediği son sözü çok ibretliktir. Bir şiirinde daha önce bunu söylemiş. Ne körsem de alaş için körgenim. Manganatak ultum için ölgenim. Men ölsem de alaş ölmez körgeyer, isteybersin kollarından kelgenim. Bunun Türkiye Türkçesiyle karşılığı şu. Ne görsem de alaş için görürüm. Alaş kelimesi orada Türklük için kullanılan, Türk devleti için kullanılan bir kelime. Herkes biliyor bunu. Bunu şöyle tercüme edebiliriz. Ne görsem de Türklük için görürüm. Bana şereftir, milletim için ölürüm. Ben ölsem de millet ölmez, yücelir, isteği yapıversin onlar ellerinden gelen. Şimdi bizim böyle bir adamımız var. Böyle bir adamımız dururken biz Che Guevara gibi Batı'nın özgürlük savaşçılarına hayranlık besliyor ve gençlerimizin tişörtlerinin göğsünde onun resimleriyle gençlerimizi gezdiriyoruz. Biliyor musunuz? Che Guevara Bolivya ormanlarında Bolivya ordusu tarafından son sıkıştırıldığında kurşunu, mermisi, cephanesi bitince beyaz bir bez salladı ve aynen şunları söyledi. Karşıya seslendi. Ben Che Guevara'yım. Sizin için canlı oluşum ölü oluşumdan daha değerlidir. Canlı halim ölümden daha değerlidir. Yani beni öldürmeyin diye yalvarıyor Che Guevara. Ve bu bizim kahramanımız. Ama bizim işte böyle Mağjan gibi adamlarımız var ve gençliğimizi bundan haberdar edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Çünkü Mağjan'ın Türk Kurtuluş Savaşı için yazdığı şiir ve benim ona seksen üç yıl sonra yazdığım cevap Kazakistan'da ders kitaplarına basıldı. Bugün bütün lise bitiren, üniversite bitiren herkes beni bu şiirden dolayı tanıyor. Şahsen tanımasa bile ismen tanıyor. İki ülkenin kardeşliğini pekiştirmek böylece. Biz, onlar kendi düşündü. Bu izni istediler, verdik, bastılar ders kitaplarına. Türkiye'de biz Milli Eğitim Bakanlarına üst üste iki üç Milli Eğitim Bakanı'na yazı yazdık. Durumu bildirdik, kitap gönderdik, şiiri gönderdik. Bu tabii A K P iktidarı dönemine denk geldi. iki bin ikinin dört Ocak günü yazdım ben cevap şiirini. Yazışmalarda iki bin üçten iki bin üçün Ocak, Mart, Şubat'ından sonra oldu. Hiçbir şekilde ilgilenmediler. Dolayısıyla bizim camiamızın ve bizim ülkemizin Mağjan'dan yeteri kadar haberi yok. Yine işin en acı taraflarından birisi, Mağjan'ın mezarı ziyaretgah olur, bir birleştirici, Türklüğü çağrıştırıcı bir unsur haline gelir diye korkularından Mağjan'ın ölüsünü ailesine vermediler. Hem kurşuna dizdiler hem de ölüyü kaybettiler. Bugün Mağjan'ın bir mezarı yok ziyaret edilebilecek. Bu da bizim en büyük acılarımızdan birisi. Türk Kurtuluş Savaşı için yazdığı şiirden kısaca bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Türklük şairi Magcan yaşadığı dönemde kendi ülkesi dahil Osmanlı Devleti dışındaki tüm coğrafyalar esaret altında. Magcan aydın, münevver, ziyalı bir insan. Dünyayı ve Türk dünyasını özellikle çok iyi biliyor. Dolayısıyla bütün umudunu Osmanlı Devleti'ne bağlamış. Yani Osmanlı'nın bayrağı orada dalgalandıkça bizim için de özgürlük umudu mutlaka vardır düşüncesinde yaşıyor. Bu düşünce içerisindeyken Anadolu coğrafyasının, Osmanlı Devleti'nin topraklarının işgal edildiğini öğrendiği zaman büyük bir karamsarlığa düşüyor ve o karamsarlık içinde bu şiiri yazıyor. Ben Kazakistan'da gidip bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yıllarında Mağjan Cumabay'ı tanıdığımda tüm Kazak literatüründe ve edebiyatında bu şiirin bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç yıllarında yazıldığı belirtiliyordu literatürde, bütün kaynaklarda. Ben de öyle kullandım bir süre. Sonra Mağjan'la ilgili araştırmalarımı derinleştirdiğim zaman şunu gördüm. Magcan çok kükreyen bir şair, çok yürekli bir şair, ölüme meydan okuyan bir şair. Bütün şiirleri de böyle. Burada zamanımız dar, bir iki örneğini verdim sadece. Pek çok örnek verebilirim. Böyle bir şairin bu kadar düşük profilli, bozuk moralli, kardeşim sen o yanda, ben bu yanda, kaygıdan kan yutuyoruz falan diye bir şiir yazması beklenen bir şey değil. Bu hayatındaki en büyük umudunun çökmüş olduğunu gösteriyor. Ve ben şunu iddia ettim Kazakistan'da. Mağjan Cumabay, Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığını, Samsun'a çıktığını, savaşı başlattığını bilseydi asla böyle bir şiir yazmazdı. Bunun araştırılması lazım ve ben araştırmaya başladım ve bu iddialarımı da ortaya koydum. Makaleler yazdım Kazak medyasında, basınında, dergilerde, gazetelerde filan. Bu tartışıldı. Kazakistan'da da yarım düzine, bir düzine civarında Magcan araştırmacısı, ilim adamı var. Onlar tartışmaya başladılar ve sonunda bir gün bir doksan iki yaşında bir ihtiyar benim bir konferansımda Türkistan şehrinde çıktı geldi ve bastonuna dayanarak benim böyle yüzümü ellerinin arasına alıp severek büyük bir coşkuyla titreyerek dedi ki sen böyle diyormuşsun, yüzde yüz doğru söylüyorsun. Ben çok genç yaşımda, Magcan benden büyük idi. üç dört yaş büyük idi. Ben on dokuz yirmi yaşlarında bir genç idim. O benden biraz büyük idi. Bir karlı kış gününde bunu zindanda yazdı. bin dokuz yüz on sekiz yılını bin dokuz yüz yirmiye bağlayan kış aylarıydı ama hangi yıl olduğundan emin değilim. Onun emin olmasına gerek yok. Mağjan'ın hayatı bize bunu söylüyor. Çünkü Magcan bin dokuz yüz on sekiz yılının güz aylarında ilk tutuklanışı. Yani bin dokuz yüz on sekiz yirmi beş yaşında. yirmi beş yaşında, yirmi dört yirmi beş yaşındayken ilk hapse girişi ve dört ay kalmış. Bu tam Bu ihtiyar dedenin söylediğine uyuyor. Yani Ekim güz ayları, Ağustos, Eylül, Ekim desek orada girse dört ay beş ay kalsa zindanda bin dokuz yüz on dokuzun Şubat'ına Mart'ına gidiyor en fazla. Ve bu benim iddiamı yüzde yüz doğruluyor. Kesinlikle bu şiirin bin dokuz yüz on dokuzun Mayıs'ından önce yazıldığını gösteriyor. Ve bu tuttu. Şimdi Kazakistan'da bu şiirin bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz kış aylarında yazıldığı herkes tarafından söyleniyor ve biliniyor. Evet, şimdi bu bilindikten sonra isterseniz şiire geçelim. Yani Mağjan'ın Türk Kurtuluş Savaşı için yazdığı şiir. Türkiye'de bu şiirin Çanakkale Savaşı için yazıldığını söyleyenler de var. Bu hiç doğru değil. Çünkü Çanakkale Savaşı'nda Magcan daha on beş oradan geliyor, oradan yirmi bir yirmi iki yaşlarında. E şimdi okuyacağım şiiri göreceksiniz. Bu o kadar dehşetli, o kadar güçlü bir şiir ki. Yani yirmi altı yaşında yazdığı anlaşılıyor ama yirmi altı yaşındaki bir insan için bile bu kadar yüksek kalitede bir şiir ortaya koymak çok zor. yirmi iki yaşında imkansız gibi duruyor. Ha, bunu demişken şunu da belirtelim. Siz maalesef benim okuduğum şiirden alınması gereken hazzı tam anlamıyla alamayacaksınız. Neden? Çünkü ben bir çeviri okuyacağım size. İleri derecede Kazakça bilip Mağjan'ın ana diliyle, öz diliyle yazdığı şekliyle okusam o şiiri, işte o zaman tam tesirini ortaya koyar. Ama o zaman da anlaşılma problemi olur, manada problem çıkar ortaya. Dolayısıyla bu şiirin muhtelif çevirileri var ama en güzel çevirisinin bu olduğuna inanıyorum. Yıllarca çalıştım üzerinde. Bu işe hem gönül bölmek hem de şiirle alakalı olmak lazım. Size kendi yaptığım çeviriyi okumak istiyorum. Mağjan'ın bin dokuz yüz on sekiz on dokuz kış aylarında Sovyet zindanlarından Türkler için, Anadolu Türklerinin istilaya uğraması için duyduğu derin yürek sızısıyla yazdığı on iki kıtadan oluşan şiiri şöyle. Uzakta ağır azap çeken kardeşim, kuruyup lale gibi çöken kardeşim, amansız zalim düşmanlar ortasında göl gibi gözyaşı döken kardeşim, ufkunu ağır kaygı örmüş kardeşim, ömrünce yattan cefa görmüş kardeşim, hor bakan, yüreği taş yavuz düşman, diri diri derisini soymuş kardeşim. Ya Pirimay, değil miydi altın Altay? Anamız bizim, bizler birer tay. Bağrında yürümedik mi serazat? Yüzümüz değil miydi ışık saçan ay? Alalı altın aşık atışmadık mı? Tepişip bir döşekte yatışmadık mı? Altay gibi bir ananın ak sütünü beraber emip beraber tadışmadık mı? Akmadı mı bizim için dupduru bulak, şarıldayıp gürül gürül dağdan inerek? Hazırdı uçan kuş, kopan yel gibi, dilesek bir bir atlar tıpkı Burak. Altay'ın altın günü nazlanarak, gelen de Pars gibi bir er olarak Akdeniz, Karadeniz ötelerine, kardeşim gittin beni bırakarak. Ben kaldım yavru balaban, kanat açamam. Uçmaya davransam bir türlü uçamam. Yön bulduran, yol gösteren can kalmadı. Yavuz düşman koyar mı şimdi beni vurmadan? Kurşunlar genç yüreğime saplandı. Günahsız temiz kanım su gibi aktı. Kansız kalıp halden düşüp bayıldım. Karanlık zindanlara sımsıkı kapattı.
Görmüyorum gece gezdiğimiz ovayı, gündüz güneşi, gece gümüş nurlu ayı, nazlı nazlı ipek kundaklara sarıp bizi büyüten altın anam Altay'ı. Ey pirim, ayrıldık mı ulu bütünden, dağılıp yılmayan yağan oklardan, Türk'ün Pars gibi yüreği varken korkak kul mu olduk düşmandan sinen? Özgürlüğe kanat çırpan Türk canı, gerçekten hasta mı düştü, bitti mi halı? Söndü mü yüreklerdeki ateş, kurudu mu damarda kaynayan atalar kanı? Kardeşim sen o yanda, ben bu yanda, kaygıdan kan yutarız, bizim ada layık mı kul olup durmak? Gel gidelim Altay'a, ata miras, altın tahta. Bu Mağjan her ne kadar morali bozuk olsa da, her ne kadar umutsuz olsa da sonunda yine bakın bir baş kaldırıyor. Layık mı kul olup durmak? Gel gidelim Altay'a, ata mirası altın tahta. Bizim Altay gibi ata mirası bir yerimiz var. Gel gidelim artık orada olalım diyor. Şimdi ben yıllarca önce Kazakistan'da sonra Türkiye'de çeşitli konferanslar verdim ama işin açıkçası bu konferansların Kazakça verilişinin zevkine doyum olmuyor. Çünkü Mağjan'ı ana dilinde anlatıyorsun ve onun şiirlerini o mızrak gibi, ok gibi attığı sözleri birebir orijinaliyle söylüyorsun. Bir gün Türkiye'de iki bin iki yılının, hatta iki bin bir yılının diyelim sonlarında, öyle olmuş olmalı, cevap Ocak'ta yazıldığına göre bir iki ay önce herhalde, Kazakistan Büyükelçisiyle ve onun diplomatlarıyla bir yemek yiyoruz Çankaya'da bir yerde. Ve ben Kazakistan'dan gelmişim bir seri konferanstan. Her sene gidiyorum, bir organizasyon yapıyorlar. altı yedi şehirde, inanın bin kilometrelik yollardan bu konferanslara otobüslerle insanlar geliyor. Yani Mağjan bu kadar onlar için değerli, bu kadar hürmetli ve önemli. Zaten bu yemek de onun şerefine verilmişti. Kazakistan'dan aldıkları bilgiler çerçevesinde Büyükelçi böyle bir yemek vermişti. O yemekte konuşurken ben bir ara yani Türkiye'de verdiğim konferansların Kazakistan'daki konferansların zevkini vermediğini, çünkü Anadolu Türkçesine çevrilmiş şiirlerin biraz tesirini yitirdiğini filan söyleyince Büyükelçi ya o zaman hemen Kazakistanlı gençleri toplayalım Türkiye'dekileri, siz bir Kazakça konferans verin onlara Türkiye'de diye bir organizasyon yaptı. İşte o organizasyonda dört Ocak iki bin iki tarihinde, kızımızın söylediği gibi seksen üç yıl sonra, bin dokuz yüz on sekizde yazıldığını varsayıyorum. iki bin iki, seksen üç, seksen dört, on dokuzda yazıldıysa seksen üç seksen dört yıl sonra kabaca bu konferansı verdim. Bu konferanslarımın sonunda genellikle ben Mağjan Cumabay'ın yirmi yedi kıtadan oluşan, özellikle Kazakistan'daysam yirmi yedi kıtadan oluşan Türkistan şiirini, Turan'a yeryüzünde yer yeter mi? Türkiye adamlıkta el yeter mi? Turanga yeryüzünde jer jetken mi? Türkiye adamzatta el jetken mi? Keng akıl, otlu gayrat, jüyrük kıyal, Turan'ın erlerine er jetken mi?
Böyle Kazakça muhteşem bir şiir. Özellikle onu okuyorum. Kazaklar etkilensin diye Kazakça ve çok uzun bir şiiri ezberden okuyorum. Fakat bu programda Türkiye'de olduğumuz için, bu öğrenciler Türkiye'de okuyor olduğu için yine Kazakça vermeme rağmen konferansı, Mağjan'ın Türk Kurtuluş Savaşı için yazdığı az önce okuduğum Alыстaki Bavuruma, Uzaktaki Kardeşime şiirini okudum. Onunla bitirdim. Soru cevap faslında bir doktora öğrencisi, Türkiye'de hukuk doktorası yapan Indira Azret Bergenova, adını da aldım. Kitaplarımda da yazdım onunla ilgili. Bütün hayatımı değiştiren bir soru sordu. Birkaç sorunun içerisinde bu soruyu sordu. Siz konferans sırasında Mağjan'ın Mehmet Akif Ersoy'la, Mehmet Emin Yurdakul'la, Ziya Gökalp'le benzerliklerinden, söyleyiş benzerliklerinden bahsettiniz. Acaba bu şairlerden birisi Mağjan'ın Uzaktaki Kardeşime şiirine cevap yazmış mı? Malumatınız var mı diye bir soru sordu. Elbette böyle bir cevap yok. Çünkü bu şiir yasaklıydı. Bu şiir bin dokuz yüz seksen sekizden sonra ortaya çıktı. Bilindi, tanındı ve serbest hale geldi. Doğrusu ben de şair sayılmam. Yani gençlik yıllarında ilk aşklarımız sırasında yazdığımız aşk şiirlerinin dışında fazla bir şey yok. Onlar bittikten sonra şiir işi de bitmişti bizim için. Başka işlerle meşguldük. Fakat orada bir şey geldi. Dedim bu soruyu bana beş yüz kişinin önünde sordun. Benim boynuma bunu farz ettin. Bu cevabı ben yazmalıyım. O gün yaptığım hiçbir şeyin anlamı yoktu. Her ne yapıyorsam onu yaparken Mağjan'a cevabı düşünüyordum. O andan gece saat on ikiye kadar bu devam etti. Gece saat on ikide evdeki aile fertleri yattıktan sonra salona geçtim. Salonda bütün ışıkları yaktım. Büyük masaya oturdum. Karşıma Mağjan'ın Kazakça Alыстaki Bavuruma şiirini koydum. Bir beyaz kağıtla kalem alıp oturdum ve sanki daha önceden yazılmış bir şiiri ezberlemiş de yeniden yazıyormuş gibi orijinal şekline, orijinal Kazakça cevap şeklinde yazdım şiiri. Bittiği zaman ben şaşırdım. Çünkü üzerine şiir yazdığım, cevap yazdığım şiir çok güçlü. Onun mısralarından, kafiyelerinden ve literatürümden istifade etme imkanım var. Fakat buna rağmen bittikten sonra inanamadım ben yaptığım şeye. Defalarca okudum, böyle yüreğim göğsüme sığmıyor. Camı açıp uçasım geliyor böyle camda. İnanın saat yarımda bitti bu iş. Ben sabah ezan okununcaya kadar şiiri defalarca okudum. Döndüm bir daha okudum, döndüm bir daha okudum. Kendime okuyorum, aynada okuyorum, okuyup dinliyorum. Muhteşem bir şey ve sabah ezanı beni kendime getirdi. Şiir böyle bir şiir ve bu şiiri dediğim gibi Kazak yetkililer ders kitaplarına bastı. Türkiye'de de ısrarla biz yazdığımız halde Milli Eğitim Bakanlarına, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk yıllarında ilk Milli Eğitim Bakanı Erkan Mumcu. Üç ay sonra o değişti, karışmıştır diyerek yeni bakana da yazdık, durumu bildirdik. Hiçbir şekilde ilgilenmediler. Şimdi benim cevabımı arz etmek istiyorum size. seksen üç seksen dört yıl sonra yazılmış olan cevap. Uzaktan azabımı bilen kardeşim, sevgisiyle gözyaşımı silen kardeşim. Özü amansız düşmanlar ortasında gönlünü derdime bölen kardeşim. Ağır kaygılarla doldum kardeşim, kuruyup lale gibi soldum kardeşim. Sen düşmanı ezelden bilirdin, Ben şimdi haberdar oldum kardeşim. Ortak anamız idi Altın Altay. O bir tulpar idi, bizler birer tay. Bağrında şimşekler gibi çakardık. Karşımızda sönük kalırdı gün ve ay. Alalı altın aşık atıştık elbet. Tepişip bir döşekte yatıştık elbet. Altay gibi bir ananın ak sütünü beraber emip beraber tadıştık elbet. Bizim için dupduru bulaklar aktı. El attığımız yerde şimşekler çaktı. Emrimizdeydi uçan kuş ve kopan yeller. Bindiğimiz atlar tıpkı Burak'tı. Bir gün bu devranın süresi doldu. Tanrı emriyle sefer mukadder oldu. Akdeniz, Karadeniz aşıp gitsem de yüreğim Altın Altay'da kaldı. Bilirim öksüz kalıp kanat açamadığın, uçmaya davransan bir türlü uçamadığın, yön bulduran, yol gösteren can kalmayınca düşman kurşunlarından kaçamadı. Sana değen kurşun bana saplandı. Günahsız kanımız birlikte aktı. Toprağa düşen kan onu yurt kılar. Bizi ayrılıp bölünmek yaktı. Ben de hasretim gezdiğimiz ovaya. Gündüz güneşe, gece gümüş nurlu aya. Bizi ipek kundaklara sarmalayıp bağrında büyüten anamız Altay. Ulu bütünden ayrılıp uzağa düştük. Tarihin kazanında kaynayıp piştik. Dağılıp yılmadık yağan oklardan. Yiğitlik suyunu biz özünden içtik. Özgürlüğe kanat çırpan Türk canı. Ne hasta düştü ne de tükendi halı. Sönmedi yüreklerdeki ateş. Kurumadı damarda kaynayan atalar kanı. Kardeşim sen o yanda, ben bu yanda. Kudret doğmaz ayrı ayrı yatanda. Gücü kuvveti toplamak gerek. Atalardan miras ulu vatanda, Türkistan'da, Kazan'da, Kaşgar'da, Almatı'da, Astana'da, Bişkek'te, Çimkent'te, Aşkabat'ta, Bakü'de, Tebriz'de, Kerkük'te, Musul'da, Lefkoşe'de, Ankara'da, İstanbul'da, Balkan'da, Kırım'da, Kafkas'ta, Altay'da, Tıva'da, Hakas'ta, Büyük Ulu Türkistan'da. Cevap böyleydi efendim. Bu cevapla sohbetimizi bitirmiş olalım. Herkese iyi günler, esenlikler diliyorum.
Feyzullah Bey'e bu kıymetli yorumları için teşekkür ederiz. Mağjan Cumabay ile ilgili bilinmeyenleri gün ışığına çıkarttı. Feyzullah Bey'in de söylediği gibi bu şiirin gücünü kendi dilinden, yani Kazakistan Türkçesinden alabilmeniz için Kazakistan Türk'ü editörümüz tarafından seslendirilen Uzaktaki Kardeşime adlı şiirimizle yayınımızı bitiriyoruz. Sizler de yorumlarınızla bize destek verebilir, araştırmamızı istediğiniz konuları bizlerle paylaşabilirsiniz. Milli Düşünce Merkezi YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Mağjan Жұмабаев. Алыстағы бауырыма.
Алыста ауыр азап шеккен бауырым, қураған бәйшешектей кепкен бауырым, қамаған қалың жаудың ортасында көл қылып көздің жасын төккен бауырым, алдыңа ауыр қайғы жатқан бауырым, өмірі жапа шеккен жаттан бауырым, түксиген жүрегі тас жауыз жандар, тірідей терің тонап жатқан бауырым. Апырмай, емес пе еді алтын Алтай, анамыз бізді тапқан асау тайдай, бауырында жүрмеп пе едік салып ойнақ, жүзіміз емес пе еді жарқын айдай. Алалы алтын саққа атыспап па ек, тебісіп бір төсекке жатыспап па ек, Алтайдай анамыздың ақ сүтінен бірге еміп, бірге дәмін татыспап па ек. Тұрмалап па едік біз үшін мөлдір бұлақ, сылдырап, сылқ-сылқ күліп таудан құлап, даяр боп ұшқан құстай соққан құйын, тілеген бір-бір тұлпар бейне пырақ. Алтайдың алтын күні еркелетіп, келгенде жолбарыс боп жаңа ержетіп, ақ теңіз, қара теңіз ар жағына, бауырым, мені тастап қалдың кетіп. Мен қалдым, жас балапан қанат қақпай, ұшам деп ұмтылсам да дамыл таппай. Жөн сілтер, жол көрсетер жан болмайды. Жауыз жау қойсын ба енді мені атпай. Қорғасын жас жүрекке оғы батты, күнәсіз таза қаным судай ақты. Қаңсырап, әлім құрып естен тандым. Қараңғы абақтыға берік жапты. Көрмеймін кеше жүрген қыр сайды да, күндіз күн, түнде күміс нұрлы айды да. Ардақтап шын жібектей арайға орап, өсірген алтын анам Алтайды да. Апырмай, айрылдық па қалың топтан, шабылып қайтпайтұғын жауған оқтан. Түріктің жолбарыстай жүрегінен, шынымен қорқақ құл боп жаудан бұққан, шарқ ұрып, ерікке ұмтылған түрік жаны, шынымен ауырды ма, бітті халі. От сөніп жүректегі құрғады ма, қайнаған тамырдағы ата қаны. Бауырым, сен о жақта, мен бұ жақта. Қайғыдан қан жұтамыз. Біздің атқа лайық па құл болып тұру? Кел, кетелік Алтайға, ата мирас алтын таққа.